Yozgat'ın Sorgun ilçesine bağlı Alcı köyünde her yıl olduğu gibi bu yılda kışlık yufka ekmek hazırlıkları imece usulüyle başladı. Köy kadınları sabahın erken saatlerinde tandır başında toplanarak yufka, gözleme ve bazlama pişirerek kış için hazırlık yapıyor. Köyde geleneksel yöntemlerle sürdürülen bu hazırlıklar sadece yiyecek stoğu değil, aynı zamanda dayanışma ve paylaşma kültürünün de bir göstergesi. Yoğrulan hamurlar ustalıkla açılıyor, incecik yufkalar haline getiriliyor ve odun ateşinde yakılan tandırlarda pişiriliyor. Soğuduktan sonra üst üste dizilerek kış boyunca tüketilmek üzere saklanıyor.
Al da gel.
Bunlarım senin.
Onu yengeme versen yengemden olur hadi.
He, onu bana verin de.
Nerede halaman üç beş tane.
Ay atak.
Kaç yaşındasınız?
elli sekiz.
Ne zamandır e, böyle ekmek yapıyorsunuz?
Ne zaman elli senedir yaparım.
E, peki ne zamanlar yaparsınız? İmece usulü. Biraz bunları anlatır mısınız?
Ne zaman yaparız? Bu aylarda başlarız. Önümüzdeki aylara kadar herkes kış ekmeğini yapar. Ben de böyle eviririm, arkadaşlar yapar. Böyle kışın yeriz. Seneye ölmezsek bir daha baharında yaparız. Geri tekrar kışın yaparız. Böyle bizim işlerimiz.
Bugün kaç kişi ekmek yapıyorsunuz?
Bugün sadece burada dört kişi yapıyor. Ben de eviriyorum. Bilmiyorum başka yapanlar. Biz burada bu kadarız.
Peki kaç gün sürüyor bu hazırlıklarınız?
Bu hazırlıklarımız haftada bir kere iki kere yapılır yani. Şimdi mahallede başka yapan bilmediğim için sadece ben burayı söylüyorum. En azından burada bu hafta üç kişi yapıyordur koyun içinde. Daha fazlasını bilmiyorum.
Bu yapılanlar sizi kışa kadar götürüyor mu?
Böyle. Yo, bu bir taneyle olmaz. Her eve üç sefer yapıyoruz, iki sefer yapıyoruz, bir sefer yapıyoruz. Ailesine göre. Mesela burada aile kalabalık, biz üç sefer yaparız. Ben bir kişiyim, bir sefer yaparım. Öbür dört kişi iki sefer yapar. Öyle yani.
Evin kalabalığına.
He, evin kalabalığına göre, evin ailesine göre, evin yani yiyip gelip gidenler misafirimize göre kendimiz ayarlarız.
Peki yolu buradan geçip de ikram isteyenlere ikram eder misiniz?
Abo, abo hemen ne isterlerse gözleme, bazlama, yağlı bir ikramımız boldur.
<laughs>
Yalnız misafir, yok bizde misafir çevrilmez.
Misafiri boş çevirmezsiniz.
Misafir Tanrı misafiridir. Biz onlara gözleme, bazlama, işli diyeyim daha doğrusu yedirmedikten sonra bu ekmeği biz kışın yesek neye yarar ki? Olmaz.
Yani hem evinizde yapıyorsunuz hem paylaşıyorsunuz.
Tabi tabi paylaşırız. Biz paylaşan insanlarız. Yozgat'ın adamı her şeyi paylaşır. Turşuymuş, salçaymış, ekmeğiymiş, ne bileyim ineklerden çıkan peynirmiş, tereyağıymış, her şeyi paylaşırız yani. Düşün ki şimdi sizler geldiniz, şuradan bir gözleme yedirmeden gönderirsek olur mu? O, olmaz. Öyle yani. Eş dost birlikte yapacağız, yapacağız, o bana, o bana yardımcılık yapmayı çok severiz birbirimize. Mesela parasıyla getirip yaptıran olur. Yahut mahalle içinden konu komşu birbirimize yaptırırız, öyle olur. Yoksa tek kişiyle yufka olmaz. En azından beş kişi, biri yoğurur, ben eviririm, üç kişisi eder. Böyle yani.
Biraz zahmetli galiba.
Tabii canım zahmetli. Yemesi kolay ama zahmetli. Biz seviyoruz, seve seve yapıyoruz yani. Zahmetini hiç gözümüz görmüyor.
Peki ateşini yakarken neler kullanıyorsunuz?
Ateşini yakarken altına odun koruz, üstüne sap koruz, bir saman atarız, kirbit çalarız. Yakar, sacımız ısınır, devam ederiz.
Peki böyle lezzetli olmasında bu doğal ateşin etkisi var mı?
Tabii canım, tabii şu samanla, şu saçkıyla, şu nasıl söylesem mal gurbesiyle ekmek pişer de kötü olur mu? Bir sene yiyecek, ne küflenir, ne bozulur, hiçbir şey olmaz yani.
otuz senedir yapıyorum.
Bugün neler yaptınız bize anlatır mısınız?
Bugün de sabah kalktım saat üçte. Hamurumu yoğurdum, bezimi aldım. Ekmekçilerim geldi dört buçukta. Oturduk. Güle eğlene yapıyor işte. Herkes çok güzel, zahmetli canım.
Nasıl geçiyor peki? Zahmetli mi?
Ama güne güzel, komşularla birleşiyor, ne güzel. Görüşüyor, tanışıyor, yiyor, içiyor, güzelce yapıyor. Allah herkese nasip etsin.
Neler ku- Amin. Peki e, neler kullanıyorsunuz mesela? Ne kadar un gidiyor, ne kadar yağ gidiyor? Tahmini bir şeyler söyleyebilir miyiz?
Mesela yirmi beş kilo, iki torba un ediyor günlük. Ondan sonra bir, şu tuzlu suyunu yapıyor. Şoyunu, peynir işli, işte domatesli. Gelene kapıdan veriyor. Allah'ım hayırlı yedirsin hepimize de. Cümlemize Allah çok versin. Ekmeğimizi, unumuzu. O benimkini diyor, ben onunkini.
Peki kaç kişi yiyeceksiniz ekmeğinizi?
Biz dört kişiyik.
Tahmin ne kadar yaptınız? Kaç tane yaptınız?
İki gün yaptım. Ondan sonra Haziran'a gider bu. Tekrar Haziran'da bir daha.
Yaz kış yiyorsunuz.
Ah he, Allah izin verirse, Allah hayırlıca yedirsin.
Benim vardı da soğandan turşu çıktı.